Bugün Speed Draw diye bir şey oynayacağız. Bakın burada yazıyor. Speed Draw, Speed Draw. Hemen bunu yazdınız mı bilmiyorum. Şimdi burada hani gördüğünüz şöyle nasıl işaretleyeyim? Bir dakika, şu an 2 dakika süremiz var. Bakın şu süre 2 dakika. Şurada da konumuz verdi. Yani tema. Durun bir dakika. Tema. Temamız kahvaltı. Yani kahvaltı. Buraya buradan hemen şuraya basıyorsunuz. Buradan hemen bulamazsanız diyorsanız. Ay bir dakika. Şuradan kalem. Heh. İstiyorsanız paletlere geçin. Özelleştirse böyle yapın. Paletler istiyorsanız böyle. Ben özelleştirde durmak istiyorum. Şimdi kahvaltı konumuz, temamız kahvaltı. Şimdi kahvaltı çizmeliyiz. Gördüğünüz fırça var şurada. O renklerin orada. Onu küçültebiliyorsunuz. Çünkü büyütebiliyorsunuz. Küçültebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Durun, tabağı biraz büyük yapalım. Kahvaltı diyor çünkü. Şu peynir. Bir daha peynir diyelim. Şurada zeytinler. Şöyle. Böyle. Böyle zeytinler. İğrenç yaptım. Yumurta. O nedir abi? Şöyle bir yarım ekmek yapalım, ekmek. Şöyle ekmek. Şuraya çatal. Çatal yapmamıza gerek var mı? Çatal silelim bir. Hayır, ekmek yapalım. Çok kalın ya oldu sistemi. Silelim biraz. Şöyle bir tane kaşık çizdim. Kaşık kahvaltı olduğunu anlasınlar da şu kaşık çizmeyeceğim çünkü balon gibi oldu. Bir dakika, şuraya çizelim şöyle. Tamamdır. Başka ne çizebiliriz? Ne çizebiliriz? Ben bilmiyorum ki başka. Ha, bir de üçgen peynir yapalım. Salatalık. Domates. Şöyle. İğrenç oldu. Şimdi bunları boyayalım. Ya kötü yaptım ya. Ay şu paletlerden bul sarıyı. İstiyorsanız şu paletlere basın. Burada zira kare kare gözüküyor da burada daha da az renk var gibi gözüküyor. Şöyle küçükten biraz.
Olamaz. Ya saniyemiz. Neyse artık Speed Draw hemen yazın. İlk benimki çıktı ya. Şimdi burada mesela benimki çıkabilir. Benimki şu an bana burada 5 tane yıldız oluyor. Göstereceğim bakın. 5 tane yıldız oluyor. Şu an bana puan veriyorlar. Bu nasıl bir kahvaltı? Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane yıldızımız var. Ben buna 1 veriyorum. 0 verirseniz şey oluyor. 5 yıldız gidiyor ona. Ne abi? Ha bakın yıldız verdikçe de şuradaki paranız artıyor. Paranız artıyor. Şu an benim 14 param var. Mesela bir daha verdim. Bir dakika. Verdim. 16 oldu. İkişer ikişer gidiyor. Bir tane yıldız verirsek. Benim kazanmam lazım. Birinci olmam lazım. Bir aldım, birinci oldum. Bir. Ay, birinci benim. İkinci Galatasaray 886. Üçüncü Y, G, D, Y, G, H, D, V, N, J. Yani bunlar nasıl bir kahvaltı yapmış? Herkese bir verdim ben. Bakın. Bu nasıl bir kahvaltı? Yıldız yapmış. Asıl bu nasıl bir kahvaltı? Hiç anlamadım. Bakın burada kış değil ki şimdi, yaz. Burada normalde futbol şeyi oluyor. Bazen de böyle kayak oluyor. Yani saha oluyor küçük. Şuradan şuraya yapalım. Speed Draw çabuk yapın. Kaç kere? Havuç çizelim. Havuç çizmek kolaydır abi yani. Kolay yani. Kolay kolay. Şimdi havucumuzun şöyle temelini atalım. Tema. Bu nasıl bir havuç? Bakın gösteriyorum. Gösteriyorum. Havuç. Bıdık bıdık. Bıdık bıdık. Şu an benim karaladığım şey orada gözükmeyecek. Neyse silelim şöyle. 2 dakika 30 saniye var şu anlık. Lan dur. Evet, 2 dakikamız var. Bakın şurada. Neyse hemen ben yapayım havucumu, yoksa geri kalıyorum. Az önceki boyamadım. Ya da şey yaptım biraz. Şöyle çok güzel bir havucumuz oldu. Şuradan turuncuyu seçelim. Burada turuncu çünkü gözükmüyor özelleştirdi nedense.
Burada renk saatlerini. O yüzden ben hemen paletlere basıp buradan, ama çok renk yok bazılarında. Yani burada daha çok renk var gibi. Neyse hiç zaman kaybetmeden boyayalım. Boyamasak da olur ya. Bakın boyamadım, ben birinci oldum mesela. Ama daha vaktimiz olduğu için ben boyayacağım. Herkes bitirince galiba saniye saymıyor. Direkt puanlamaya geçiyoruz. Bakın böyle oldu. Şimdi boyayalım. Ben boyasana. Dur hemen şuradan seçelim. Şu daha iyi olur. Havucum harika oldu. Şöyle güzelce boyayalım. Havucum çok güzel oldu. Bakın. Şuraya bir tane daha havuç çizeyim mi? Ama havuçlar dememiş. Çizsem mi daha ya? Yanına tavşan çizsem mi? Ya da yok ya, gerek yok, bu kadar yeter. Tamam, bitince de şurada hemen tamamla var bakın. Ona basıyorsunuz. Mesela bakın ben bitirdim ya. Şimdi kendi resminizden bir şey daha yapmak istiyorsanız tanrısala basın. Basıyorsunuz. Bakın bastım ben. Oraya. Geri girdim. Tamamla dedim. Geri çıktım. Ama eğer bakın girdim ben size bir şey göstermek için. Saniyede 9, 8, 7, 6, 5, 4 saniye olduğunda tamamlaya basamıyorsunuz. Böyle bir şey var. İlk benimki çıkmasın bu sefer. İlk başkalarının da çıkabilir, sizin de çıkabilir. Mesela az önce dur. Benimki ilk çıktı. Aa, çok güzel olmuş ama biraz üstündekiler ne ki? 2 vereceğim buna, 3 hak ediyor ya da. Bakın 28 param oldu. Ya şu çizgileri anlamadım da. Yanındaki ne ki? Şu pembe şey. 2. Ay 2 veremedim, 0 puan verdim. Ya havucun gülümseme şeyi mi olur? Güzel olmuş ama 1 puan veriyorum. Gülümseme yapmışlar ama yani birazcık da büyük olmuş. 2 verdim hadi. Ama yani o kadar da havuç büyük olamaz. Benimki kaç puan veriyorsunuz? Yazın her resmime. İlk baştaki kahvaltıya kaç yıldız veriyorsunuz? 5'te 1 arası. 0 da verebilirsiniz. Havuca kaç puan veriyorsunuz? Oha. Kesin birinci bu. Ben 3 veriyorum. Abi harika.
Böyle hiç ben. Ya şu yeşil neydi adı onun? Adı ne olur onun? İşte otu çok küçük olmuş. Güzel olmuş. Abi. Acayip güzel. Ya yenildim kesin. Ya şu şeyleri unutmuşum ya, çizgileri. Hiç onları hatırlamadım. Yani 3 hak ediyorsun. Şu anlık 5 vermedim. Bu oyunda yani. Normalde oynadığımda verdim. Ve kazananlar hadi. Şu an ben çok sonuncu oluyormuşsun bir de. Arkadaşlar 5. olmuşsun. Nahyep 14 benim adım. Kaydetmek istiyorsanız Roblox'ta. Öf ya, bakın burada da altımız var. Burada piyano var. Çok ses çıkıyor. Şarkıdan anlaşılmıyor ses. Şarkıyı kapatma yeri yok mu ya? Durun bakayım ben bir. Şarkıyı kapatma yeri yok mu? Tatlı nasıl çizeriz ki? Pasta mı çizsek? Kek mi çizsek? Kurabiye de çizebiliriz. Tatlı. Şimdi nasıl bir tatlı oldu? Nasıl olabilir onu bilmiyorum işte. Şuraya bir tane kurabiye çizelim. Kurabiye. Altına yazsam. <laughs> Yok. Şimdi bir tane kek çizelim. Üçgen şöyle. Dilimli. Şuraya da çikolatalar. Çilekler falan. Altına yazacağım ya. Pasta. Başka ne çizebilirim? Yeter ya bu kadar <laughs> benimki. Buradan bir kahverengi bulalım. Burada kahverengi yok sanırım gibi gözüküyor. Şuradan hemen boyayalım. Üstünden gidiyor ama ben noktalar geri yaparım. Hızlı olmam lazım çünkü bir dakikam kaldı.
Şu an pastayı boyayamam. Bir de şey yuvarlak şeyler yapmaya uğraşacağım. Ve hangi renk yapsam diye düşünüyorum. Tamam oldu. Çok kötü oldu. <laughs> Şimdi 2-3 tane şey yaptık. Sonra bitireceğim. Ay 3 tane tema yaptık. Biri kahvaltı. Biri neydi? Neydi? Hatırlayamıyorum. Şeydi neydi ya? Ha, havuç. Şimdi tatlı. Hangisi daha güzel olmuş yorumlara yazın. Yani puan da verebilirsiniz. Hangisi daha güzel olmuş onu da yazın. Evet, ben bitiriyorum. Kim birinci oldu merak ediyorum. Yani hemen puanları vereceğiz, kapatacağım. Burada yokum ya. Ama şu birinci olmalı bence. Şu daha güzel olmuş. Bu nasıl birinci oldu? Bunun yerine ben olmalıyım ya. Sinir oldum. Bu küçücük ama ya. Küçücük küçücük. Nasıl beşinci olabiliyorum? <laughs> Hadi hızlı hızlı speed draw, step draw, S P E S. Oy abi harika çizmiş. 4 veriyorum abi ben. 43 param oldu. Param olsun diye vermiyorum. Abi pasta. Ben bunları, abi bunu da yapmış. Ama 3 vereceğim ben buna. Rengini beğenmedim. Ya da 2 diyecektim, 3 verdim yani. Bu ne? Çok tatlı. Ama tavuk gibi yapmış. <laughs> 2. En sevdiğim renkle yapmış ama pembe. Ama bu olsun bari. Hadi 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 hadi. Bu ne? Bu ne? Ama bir verelim. 1 1 1 1. 49 puanım param. Bakın 23 tane yıldızım var paranın altında. Sıra bende olsun hadi. Sıra bende mi? Bitti mi? Ama bitmedi. Bu ne? Şimdi abi bir şey anlamadım. Kurabiye pas pas ye, pas hani P A S, ben onun şey gibi yapmışım. Y pas payta pasta like for İngilizce mi yazmış. 3 verelim. 51 param oldu. 51 ve kazananlar. Hadi ne olur. Ya bu nasıl bir şey, kaçıncı olmuşsun? Ama bak bu çok güzel yapmış ama. Şunun rengini beğenmedim ama güzel yapmış. Hadi. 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 Hadi ben kaçıncıyım? Bir de sonuncu çıkıyor musun? Ama bence sonuncuyum. Evet dedim, ben yedinciyim. Evet.
Üç tane tema yaptık. Biri kahvaltı, biri havuç, biri tatlı. İşte bu. Hangisini daha beğendiyseniz onu yazın ve puanlayabilirsiniz de yazabilirsiniz de. 5 ile 1 arası görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.